Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize ağ virüsleriyle devam ediyoruz. Ağ virüsleri arkadaşlar yerel ağlarda veya günümüzde internet ortamında da hızla yayılmak konusunda özellikle becerikli olan virüslerdir. Genellikle paylaşılan kaynaklar, paylaşılan sürücüler ya da klasörler üzerinden yayılıyorlar. Bir kez yeni bir sisteme bulaştıklarında ağ üzerindeki potansiyel hedefleri araştırarak saldırıya açık sistemleri belirlemeye çalışıyorlar. Savunmasız sistemi bulduklarında ağ virüsü sisteme bulaşıyor ve benzer şekilde tüm ağa yayılmaya çalışıyorlar. Özellikle en büyük etkileri arkadaşlar ağın yavaşlamasıdır. Yani bir sistemde siz ağın yavaşladığını fark ederseniz anlayın ki, yani hani anlayın ki derken en büyük şüpheli ağ virüsü olabiliyor arkadaşlar. Tabii farklı amaçları yine bu virüslerin var. En çok bilinenleri SQL Slammer ile Nimda virüsüydü bir dönemler arkadaşlar. Yine bunların da farklı farklı işte özellikle DDoS atakları için veya işte günümüzde Bitcoin madenciliği ya da coin madenciliği için gibi farklı amaçları yine mevcut bu virüslerin. Bir diğeri eşlik ya da companion virüsleri arkadaşlar. Bu eşlik olarak Türkçe'ye çevrilmiş ama şöyle söyleyelim. Geçerli bir uygulama uzantısını arkadaşlar değiştirerek kendisini aynı isimde virüs olarak yayması bu virüslerin özellikle isimlendirilmesinde eşlik kavramını kullanılmasında sebep konak dosyalarda tutulmuş değildir. Ama işletim sistemini suistimal ediyorlar. Bir eşlik virüsü arkadaşlar exe veya işte mesela en çok yaygın olan exe bir dosyanın aynı ismiyle com uzantısını veya işte çalıştırılabilir ext uzantılı dosyayı oluşturarak yayılıyorlar. Kullanıcı işte mesela burada resmimizde de örneğimizde tsinso diye bir veya tosinso veya hani Notepad özellikle en yaygın kullanılan işte Word gibi Word exe dosyasıdır arkadaşlar. Word exe dosyasıdır. Ama Word.com olarak eğer virüs kendisini kopyaladıysa tabii bu kendi ismini sistemdeki dosyalara benzeterek değiştirebiliyor. Yani piyasaya işte Word.com diye çıkmıyor. Belleğe yine yerleşiyor. Bellekte siz açtığınız bir dosyanın uzantısına bakıyor. Kendisini o dosya ismiyle ama değiştirerek. Eğer exe ise com, com ise exe yaparak arkadaşlar yayılma özelliğine sahip. Özellikle Hani sözlükte önde görünen dosyanın çalıştırılmak istendiği yöntemiyle siz başlat çalıştır dediğiniz zaman işte Notepad yazıyorsunuz veya git yazıyorsunuz. Örnek verelim. Git.com'dur. Normalde uzantısı git komutunun com'dur. Ama git exe virüsüyle hani günümüzde yaygın olduğu için o konu üzerinden örnek diyoruz. Git exe'yi çalıştırıyor. Git exe'de tabii arka planda ne yapması gerekiyorsa onu yaparak yine amacı kendisine yaymaktır. Bazı eşlik virüsleri arkadaşlar Windows 95 altında Windows NT'deki DOS öyküyücüleri üzerinde çalışabildiği özellikle biliniyor. Geçerli bir sistem dosyasıyla aynı ada sahip bir dosya oluşturuyor. Dizin yolu içinde bulunan eski virüsleri yenileriyle değiştiriyor. Bu virüsler özellikle komut istemi, yani CMD dediğimiz komut istemini kullanmayan işte işletim sistemlerinde çok da barınamıyor arkadaşlar. Evet, bir diğeri yazılım bombaları ya da logic bomb denilen kavram arkadaşlar. Yazılım bombaları gerekli şartlar oluşana dek atıl durumda kalan ve özel bir kodu işleyen yazılımlardır. Şartların olgunlaşması, kullanıcıya mesajlar gösterme ya da dosyaları silme gibi belirli fonksiyonları tetikliyor. Bir önceki dersimizde verdiğimiz boot sektör, bot sektör virüsü olan One Half aslında bir nevi yazılım bombasıydı. Yani yazılım bombası kavramı virüsün nerede barındığı değil, ne iş yaptığına yönelik bir isimlendirmedir arkadaşlar. İşte burada mesela bir tarihçe verilmiş. 1982 yılında Trans-Siberian boru hattına bulaşan bir lojik bombadan bahsediliyor. 1982 yılında, işte 2019 yılında yine Siemens'in programında görülen bir virüse kadar arada bu virüsler tespit edilmiş arkadaşlar. Burada amaç da genellikle bakın endüstriyel cihazlara yayılma yönünde. En çok bilinenlerden birisi de arkadaşlar Çernobil virüsüydü. Cıh virüsü olarak da geçiyor. Şurada sunumumuzda resmi düzelteyim arkadaşlar. O taşma yapmış. Evet.
Çernobil virüsüydü. Bir dönem özellikle 2000'lerin başında çok yaygın olarak görüldü. Dediğim gibi özellikle işte logic bomb ya da yazılım bombası kavramında endüstriyel saldırı amacıyla kullanılan virüsler arkadaşlar. Evet, Cross-Site Scripting, XSSV olarak da kısaltılan virüsler günümüzde yaygın olarak web sitelerini kullanan bir virüs türü ya da virüs, evet virüs türü. Çoğalabilmek için arkadaşlar cross-site betik açıklarını kullanan virüsler. Bir XSSV yayılabilmek için web uygulamaları ve web tarayıcılarına ihtiyaç duyduğundan simbiyoz tip virüs olarak bahsediliyor. Yani kendi başlarına çalışamayan asalak virüs olarak, simbiyoz olarak bahsediliyor. Aslında XSS de bir virüs olarak değil, bir sistem açığı olarak adlandırılıyor arkadaşlar. PHP tabanlı sitelerde görülüyor. Özellikle ID, PHP sitelerde ID eşittir ifadesinden sonra, değişkenden sonra kullanılan zararlı kod ile açık çağrılıyor. Açık bulunursa sistem adminine açıklı link yollanması ile cookie'ler çalınabiliyor. Yani sitedeki cookie'ler çalınıyor. Bu da kullanıcı verilerinin, o siteyi kimler ziyaret etmiş, hangi saatlerde ziyaret etmiş gibi kullanıcı verilerinin çalınma amacıyla özellikle. Bu açık Hotmail'de de vardı bir dönem. Bu yüzden mail güvenliği açısından da gelen her adres yine açılmamalı, dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani e-posta yoluyla yayılması da yaygın veya bir dönem bankacılık, yani Türkiye'deki bir yerel bankaya da bulaştığı bankacılık sitesinde, bankacılık işlemlerinde parola çalmaya yönelik etkilerde bulunduğu biliniyor arkadaşlar XSS ve uzun zaman tespit edilememiş. Yani banka kendi internet sitesindeki bu XSS Cross-Site Scripting virüsünü tespit edememiş. Dikkat edilmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi kullanıcının bir web sitesini ziyaretinde o web sitesinde nereleri gezmiş, ne yapmış gibi cookie'leri çalma amacı güdüyor arkadaşlar. Evet. Bir diğeri sentineller. Sentinel özellikle oldukça gelişkin bir virüs tipi arkadaşlar. Bu virüsü oluşturan kişi bulaştığı bilgisayarlara uzaktan kullanma yetkisi veriyor. Sentineller bot, zombi ya da köle adı verilen bilgisayarların oluşturduğu ve hizmet engelleme, yani DOS saldırısı gibi kötü niyetli amaçlarla kullanılacak geniş ağlar yaratmada kullanılıyor arkadaşlar.
Virüslerin özellikle makinenize bulaşma ya da makinenizde etkin halde olmadan saklanma yolları çok. Ancak etkin olsun ya da olmasın virüslerin başıboş bırakılması çok tehlikeli ve ivedi şekilde sorun halledilmelidir diye de belirtilmiş. Sentinel kavramı arkadaşlar özellikle bu konuda Matrix filmini izleyenler olduysa Matrix'teki bu saldırgan yapı üzerinden adlandırılıyor ya da daha doğrusu Sentinel virüsler bu yapıya benzetiliyor arkadaşlar. Saldırdığı bölgeyi ele geçirme, yok etme, devre dışı bırakma gibi değişik amaçları mevcut ve bunun içinde her türlü yolu kullanabiliyorlar Sentinel virüsleri. Dos virüsleri dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Dos virüsleri de bilgisayara donanımsal zarar veren virüsler. Aslında donanımsal zarar derken yani bir donanımı da devre dışı ya da bozabilen virüslerdir. Uzantısı genellikle bat biçiminde ve küçük boyutlu olan virüsler genellikle açıldığı anda işleme koyuluyorlar. Yani siz işte şurada örneğin işte cook.com da olabiliyor. Cuckoo.com diye bir örnekleme yapılmış. Cuckoo.com uzantılı bir dosya çalıştırıldığında ekrana işte bu şekilde eskiden mesajlar getirebiliyordu. Tabii bilgisayarı kilitliyordu ve bu şekilde ekrana mesajlar getiriyordu. Daha sonradan bunların ekran kartlarını yakan, yani aşırı yükleme yapan, adres bellek adreslemesini fiziksel olarak değiştiren yöntemleri vardı. Bu yüzden de bu virüsler DOS işletim sisteminden sonra piyasada kalmadı arkadaşlar. Evet. Diğer zararlı yazılımlar var. Tabii bunlar virüstü. Yani şu ana kadar bahsettiklerimiz virüs olarak adlandırılan, kendisini çoğaltma yoluyla özellikle bilgisayarda yayılan, amacı farklı olan yapılardı, yazılımlardı. Bir de diğer hani zararlı yazılımlar var. Bunlar işte Truva atları, Trojan olarak bahsettiğimiz. Bu Truva atlarında hizmeti engelleme saldırısı Truva atları var. Yani DOS için geliştirilmiş Truva atları. FTP Truva atları var. Yazılım tespit engelleyiciler var. Solucanlar var, worms'lar ve casus yazılım spyware'ler var. Nedir bunlar? İşte Truva atı dediğimiz şey arkadaşlar biliyorsunuz. Çanakkale'nin eski adı Truva, Troya. Oradan geliyor bu isim. O efsanedeki işte fethedilemeyen kalenin artık en son tahta bir at içerisine askerlerin saklanmasıyla fethedilmesi olayından geliyor. Truva atları ilgi çekici görünen ama aslında aldatmaya yönelik zararlı dosyalar. Sistemde var olan dosyalara kod eklemektense ekran koruyucu, elektronik postalarda resim gösterme, yani resim gibi bir işle iştigal oldukları izlenimini uyandıran zararlı yazılımlar. Aslında arka planda dosya silmek gibi zararlı etkinlikler de gerçekleştirebiliyorlar. Truva atları bilgisayar korsanlarının bilgisayarınızdaki kişisel ve gizli verilerinize ulaşmalarına imkan tanıyan gizli kapılarda açabiliyor arkadaşlar. Yani Truva atı aslında sanılanın aksine virüs değil. Çünkü kendi kendilerini çoğaltamıyorlar. Bir Truva atının yayılması için saklı bulunduğu e-posta eklentisinin, ekli bulunduğu e-posta eklentisinin açılması ya da Truva atının içeren dosyanın internet üzerinden bilgisayara indirilerek yürütülmesi gerekiyor. Bu da günümüzde özellikle en çok yayıldıkları yöntem bir crack, işte Windows crack, Office crack gibi. İki, hile, oyun hileleri. İşte LoL oyununda seviye atlama hilesi gibi, sınırsız para gibi, kredi gibi, yani hani oyunlardaki bu amaçlarla kendilerini yayan zararlı yazılımlardır arkadaşlar. Bunların özellikle dediğim gibi antivirüsler, tabii gelecek haftanın konusu antivirüsler genellikle tespit eder ama bunlar yine kendilerini saklamaya yönelik ya da şöyle söyleyelim, en büyük etken kullanıcı etkenidir. Antivirüsler bunu tespit eder. Ancak tespit edileceğini bildiği için mesela crack der ki crack'i çalıştırmadan önce de antivirüsünüzü devre dışı bırakınız diye de uyarılır kullanıcı. Bir dönem işte şimdi hala da sosyal medya üzerinden özellikle arkadaşlar yaygınlaşıyor. E-posta bir dönemler e-posta üzerinden, günümüzde sosyal medya üzerinden DM dediğimiz direkt mesaj üzerinden de bu virüsler yine kendilerini dağıtıyorlar. Yani burada asıl kavram hep işletim sistemi, bilgisayar üzerinden gidiyoruz ama günümüzde taşınabilir cihazlar üzerinde de bunlar yaygın olarak mevcut arkadaşlar. Ve sosyal medya üzerinden, yani işte bir sahte bir sosyal medya hesabı üzerinden seninle tanışmak istiyorum, bak bu benim işte sana gönderdiğim özel fotoğrafım, bak beğenirsen bana cevap ver gibi. Veya işte geçen yıllarda devlet desteği, işte pandemi desteği, salgın desteği gibi farklı konularda gönderilen linklerle yayıldılar arkadaşlar.
Tabii hizmet engelleme ya da DOS saldırı Truva atları var. Bu da Truva atlarının dayandığı temel düşünce yapısıdır. Kurbanın bilgisayarındaki internet trafiğini bir web sitesine ulaşmasını veya dosya indirmesini engelleyecek şekilde arttırıyor. Hizmeti engelleme saldırısı ya da DOS Truva atlarının bir başka versiyonu da mail bomb olarak bahsedilen Truva atlarıdır arkadaşlar. Ana amaçlar da mümkün olduğunca makineye kendisini bulaştırmak için e-posta göndermektir. Veya günümüzde sosyal medya üzerinden de, yani bunun kavramı artık mail bomb olarak değil, DM bomb da diye söyleyebilirsiniz günümüzde. DM bomb olarak da hani evrilmişlerdir bu virüsler. Amaç kendilerini daha çok cihaza kopyalamak olduğu için siz bu hesabı, bu virüsü, trojanı indirdiğiniz anda sizin sosyal medya hesabınızı kullanarak tüm arkadaşlarınıza doğrudan mesaj, direkt mesaj atarak arkadaşlar yayılmaya çalışıyorlar. Truva atlar, FTP Truva atlar var. FTP kavramı artık daha önceden açıkladık. File Transfer Protocol. Günümüzde yaygın olarak kullanılmadığı için FTP Truva atları da önemini kaybetmiştir ama bunun yerine FTP yerine SSH portunu kullanarak özellikle yayılmaya çalışan yine Truva atları mevcut arkadaşlar. Yazılım tespit engelleyiciler var. Bu aslında antivirüsten kaçmaya yönelik geliştirilmiş Truva atlarıdır arkadaşlar. Antivirüs veya güvenlik yazılımlarının çalışmalarını engelleyerek saldırganın sisteminize erişmesine olanak tanıyor. Bu özellikle bu konuda arkadaşlar 2010'lu yıllarda, yani 2010, evet, 2010'lu yıllarda Avira diye bir antivirüs yazılımı var. Bu tür bir yazılım tespit engelleyici bir virüs, virüs demeyelim, Truva atı arkadaşlar. Bu Avira'nın çekirdeğini değiştirerek kendisini tespit ettirmiyor. Yani buradaki amaç kendisinin tespit edilememesi için yazılımı, lisanslı var olan yazılımın kodlarını değiştirmeye yönelik bir etkiye sahiptir. Bilgisayar, yani bunu nasıl tespit ettik? Şöyle söyleyeyim, hani bilgisayar yavaş, ağır, normal çalışmasından yavaş, belli. Ağı kilitliyor, belli bir virüs var. Avira kurulu, hatta o dönem yanlış hatırlamıyorsam lisanslısını da, hani ücretsiz bir yazılımda Avira, lisanslısı da vardı. Tarıyoruz, hiçbir şey yok, tertemiz. Ya nasıl olur? Bilgisayar yavaş, bir şeyler var.
Bir türlü çözemedik. Sonra taşınabilir bir aygıtla, yani bir flash diskle bilgisayarı açıp farklı bir antivirüs yazılımıyla taradığımızda ilk bulduğu virüs Avira'nın kendisi. Yani Avira'ya kendini ulaştırdığı için Avira'nın kendisini ilk olarak buldu ve bilgisayarda kaynıyordu virüs. Yani artık sayısını şu an hatırlamıyorum ama 300-500 bir sayı değildi. Binlerce dosyaya bulaşmıştı bu virüs. Bu da işte yazılım tespit engelleyiciye örnek bir virüs. Ya virüs demeyelim. Yine cümle olarak hep virüs kullanıyoruz. Truva atıydı arkadaşlar. Bir diğeri worms, solucanlar. Solucanlar bilgisayarlar, hani bilgisayarlarda çoğalabilen, yani solucan günlük hayatta, yani şöyle gerçek bir solucan kavramını arkadaşlar biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Solucanı ikiye bölersiniz, iki parçası da çalışır. Çalışır diyorum. Yani iki parçası da yaşar, çoğalır. Yani bölünerek çoğalan bir canlıdır solucan. Bu da aynı şekilde bağımsız şekilde çalışabilen ve ağ bağlantıları üzerinde hareket edebilen programlardır. Virüs ve solucanlar arasındaki temel fark çoğalma ve yayılma yöntemleridir arkadaşlar. Yani virüsler de çoğalır, solucanlar da çoğalır. Ama virüsler kendilerini birebir kopyalarken solucanlar herhangi bir konak ya da yani hani konak derken virüsler bir dosyaya yapışarak çoğalır. Solucanlar ise kendi başlarına bir dosyadır ve makineler arasında kendilerini kopyalayarak çoğalıyorlar arkadaşlar. Bağımsız şekilde çalışıyor solucanlar, wormlar bağımsız çalışıyor ve bir taşıyıcı dosyaya ihtiyaç duymadan ağ bağlantıları üzerinde yayılabiliyor. Solucanların yarattığı güvenlik tehditleri bir virüsünkine yine eşit. Yani belleği, ağı tıkıyor. Tabii farklı amaçlarda kullanılıyorsa o amacına da yönelik yine çalışıyor. Solucanlar sisteminizdeki elzem dosyaları tahrip etmek, makinenizi büyük ölçüde yavaşlatmak ve bazı gerekli programların çökmesine neden olmak gibi bütün olası zararları oluşturabilme yeteneğine sahipler. Bu konuda MS Blaster ve Cecil gibi solucanlar yine en tanınan solucanlar arkadaşlar. Evet, casus yazılımlar kavramı var. Spyware. Spyware'ler de arkadaşlar özellikle reklam amaçlı üretilmiş yazılımlardır. Reklam destekli yazılımları da hani spyware olarak adlandırıyoruz. Paylaşılan yazılımları üreten hani bir program programcı bir program yazdığı zaman ücretsiz bu yazılımı yaymak istediği zaman, dağıtmak istediği zaman arkadaşlar tabii bir kazanç elde etmek zorunda. Bu kazancı da reklamlarla elde ediyor. Biliyorsunuz günümüzdeki özellikle free uygulamaların hemen hemen hepsinde bu özellik var. Ekranın bir köşesinde mutlaka bir altında, yanında, sağında, solunda reklam barındırır. Web siteleri de yine bu tür reklamlar barındırır. Reklam bantları sayesinde işte satılan her ürün için belli bir oranda komisyon almak gibi farklı farklı gelir yöntemleri var. Tabii bu legal reklam haricinde arkadaşlar bu yazılımlar bilgisayarınızda istenmeyen reklamlara da neden olabiliyor. Yani siz reklam barındırmayan bir siteye de girdiğinizde, örneğin işte Mersin Üniversitesi sitesine girdiniz, reklam barındırma ihtimali yoktur, bir kurum sitesidir. Bu sitede de reklam göstermeyi sağlayan yazılımlardır bu spyware'ler. Tabii amaçları yine sizin hangi siteleri ziyaret ettiğiniz, hangi sitelerde bulunduğunuz, bilgisayarda hangi işlemleri yaptığınız gibi verileri toplayarak yine karşı tarafa gönderiyor, bu reklam firmalarına gönderiyor. Reklam firmaları da buna yönelik yeni reklam türleri ve yeni yazılımlar geliştirme yönünde çalışmalar yapıyor. Casus yazılımlar özellikle bilgisayarınızı yavaşlatır, işlemci gücünü bir kısmını kullanır. Uygunsuz zamanlarda özellikle sinir bozucu pop-up pencereleri ekrana getirir. Ana sayfanızı değiştirir tarayıcıda, internet tarayıcınızda. Ek olarak yasal olmayan bu tür yazılımlar büyük bir güvenlik tehdidi de oluşturuyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir banka sitesine girersiniz, size işte bitkisel ilaç reklamı getirir gibi rastgele reklamlar getirebiliyor, rastgele pencereler açabiliyor arkadaşlar. Yeter ki reklam veren site ya da kuruluş ne tür reklam verdiğine göre sizin karşınıza o tür reklamlar gelebiliyor. Peki, Truva atlarını açıklamışız. Bunları açıklamışız. Solucanları açıklamışız. Solucan dediğimiz arkadaşlar kendisini çoğaltır dediğimiz, burada bakın belli kodlarla yine kendilerini çoğaltmaya yönelik işlemler gerçekleştiriyorlar. Tabii genellikle de registry yani Windows'un kayıt defterine kendilerini kopyalayarak buradan çoğalma yöntemini kullanıyorlar arkadaşlar. Spyware'leri de yine açıkladık. Reklam amaçlı yazılımlardır dedik.
Özellikle pop-up pencereleri karşınıza getirir dedik arkadaşlar. Peki bunların çoğalma stratejileri nelerdir? Ve nasıl çoğalırlar? Bunu da 3. dersimizde işleyelim arkadaşlar. 3. dersimizde görüşmek üzere.